Nasıl izlenme düşüşü amına koyayım?
Baba Kemal arkadaşa
Bu nasıl bir izlenme düşüşü?
Bir şey diyeceğim. Ar- arkadaşa bugün gittiğin doktorun numarasını atsana.
<laughs> Ne yapacağız lan o zaman, baya böyle
Oğlum bu adam evini nasıl geçindirecek?
Türk Televizyon Efsaneleri bölüm sekiz.
Kanka izleme.
Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ee, ben şöyle sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum.
Ne tatlı. Bravo, harika konsept. Hemen.
Oğlum. <laughs> Eray sen hayvan mısın?
Ne oldu oğlum?
Ya, eksi bir puan.
Ya sen hayvan mısın?
Ne oldu oğlum?
Eray hazırlan şey sonu yayın sonu.
Öykü ablamı B yazmışsın oğlum çete.
Ne, ne, ne yaptım ben? Bana oğlum Öykü ablayı sevdiğim için yazdım onu. Mal aynı projede yer almadık mı Öykü ablayla? Mal herif.
Ama iyi anlaştık ha, ama iyi anlaştık bak.
Harbi iyi anlaştık makara yani.
Devam.
Şimdi o biraz önce burada nereye gidiliyor, gidiyorsun diye soruldu. Sen bir cevaplar verdin. Onu tekrar verir misin?
Um, sizlerden uzak bir yerlere gidiyorum dedim.
Ne demek o?
Çok sıkıldım demek.
Ne?
Çok sıkıldım demek. Bir sensör var bende.
E,
Sevilip sevilmediğimi direkt anlat diye anlıyorum. Ee, sevilmemekten sıkıldım. Gitmek istiyorum.
Sevilmek için öyle davransan belki sevilirsin. Sen sevilmemek sevilmemek üzerine davrandığın için sürekli doğal olarak kimse seni sevmiyor.
Aa, çok bile çaba sarf ettim. Anlıyorum.
Seni ağlatan şarkı.
Ee, söyleyeyim mi? Biraz insanlara saçma gelebilir. Ben her moralim bozukken Sagopa'nın şarkısını dinliyorum.
Sagopa Kajmer'di değil mi?
Evet, açmasınlar çünkü çok kötü yapıyor beni o şarkı.
<laughs> Ya kıyamam sana ben ya.
Ay hangisi? Aa. Ay. Aa. Çok iyi. O şarkıda ben kendimi çok yalnız hissediyorum.
Saçmalama.
Tamam.
Lütfen ağlama ağlama lütfen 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 ya.
Baba doğru konuş ya.
Ne oldu ya? Aa.
Bir pesimistin gözyaşı.
Aynısı bende de oluyor biliyor musun priz görünce?
Priz görünce.
Aynısı bende oluyor.
Şurası priz priz var ya görmeyi versin yemin ediyorum bak ya.
Baba vallahi bak altılı priz görünce o çıldırıyorum.
Bir de şeyine göre adetine göre değişiyor değil mi sende?
<laughs>
Ama nasıl böyle oldu oğlum birden ortam? Demek ki gerçekten çok ayrı böyle.
Hayır hayır düşüyorsun yapma.
Gel tamam, gel otur, gel otur. Aa. Bir tane şarkı var herhalde. Onda kendimi yalnız...
Yayla, Yayla abi de orada. Baba ben ben bazen kendimi tutamıyorum. Çok özür dilerim. Allah'ım. Oy. <clears throat> Gülmeyeyim diyorum bazen bir şey. Kemal'in yayınları anlık mı? Oha o kas ne? Baba vücuttan geldik diyorum ya ondan dolayı ya.
Aa. Bir tane şarkı var herhalde.
Kanka bugün ne
Onda kendimi yalnız... Sen biliyor musun onu?
Biliyorum da Esra abla.
Anladım. O kadar kötü mü yapıyor o şarkı onu?
Çok kötü oluyor ya.
Mobilyalarla halıyı uydurmaya çalışmışsın. Ah be.
Oğlum hangi şarkı? Gerçekten şu an çok merak ettim ya.
ben, Bence avutsun bahaneler.
ne diyorsun ya?
Bence ne biliyor musun? Galiba baba galiba.
Ay o da olabilir.
Bence galiba kanka direkt.
Baba şöyle bir şey deneyelim o zaman. Şöyle bir şey deneyelim. Ee, Spotify yazıyorum, tamam mı?
Yine reklam mı aldı bu orospu? Normalde böyle belirtmezdi yani bir şeye girdiği zaman.
<laughs> Ya Eray. Vallahi bir eksi bir daha alacaksın az kaldı.
<laughs> Dur lan, lan dur, dur, Diyorum.
Bak bu olabilir. Avutsun bahaneler olabilir mi? Bir dakika.
Kanka bence galiba.
Kanka bence ne biliyor musun?
direkt
Ahmak ıslatan. Bir pesimistin gözyaşları.
İlk başta Jurox'un dediğin. Tek tek sizleri de açacağım dediğinizde.
Kaybetmedim hiçbir zaman dürüstlüğümü, ama dürüstlükten çok kaybettim. Ben her şeye kafa
Kanka değildir ya. Avutsun bahaneler değildir Jurox.
Aç baba galiba.
Ha, galiba flamenco vokal mix mi diyorsun?
Şimdi,
Baba galiba galiba direkt ya.
Ee, galiba mı diyorsun?
Evet.
Orijinal versiyon.
Evet.
Hmm.
Yoksa flamenco mu?
Se, se, se seven. Oysa o. <laughs>
Bunu mu diyorsun? Dinle bakayım.
Bak dur, dur bakayım bir girsin, se, se, seven diye girmesi lazım.
Olabilir. Bak galiba olabilir. Vallahi galiba olabilir.
Dur bir girsin ama.
Bu ikilemlerin arkasında çok şey var. Hiçbir şey bir neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğünde hiç de adil değil ki. Sen nesin ve kimsin? Sal yaralı balıkları gitsin. Misin artık çok gergin.
Olabilir aga.
Kanka bence ahmak ıslatan.
Ahmak ıslatan diyorsun sen de.
Bir pesimistin gözyaşlarından.
Ama galiba. Ne oldu lan bana? Sago mu geldi?
Bir dakika.
Abi.
Efendim.
Enes'in attığına bak.
Enes'in attığıymış bu arada kanka harbiden.
Bulamadığın yol üzeri, gözün kapalı yıpranış, yıprandığını bil.
Ali olabilir lan. Gerçekten olabilir. Dur Enes'in attığı.
Yo yo Enes Enes'in attığı doğruymuş bu arada.
Bir şey değil mi Sagopa Kajmer tersten?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പനയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി മുഴുകി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേള.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ama gerçekten bak oğlum bir şakayı bir yana bırakın, şurada bir şey çözmeye çalışıyoruz. Bak gerçekten Ali'nin dediği de olabilir. Ee, Jurok seninki olmaz kanka, sen kusura bakma.
Seninki olmaz kanka harbiden.
Tamam kanka özür dilerim ya.
Bu arada Kemal şu versiyonuymuş. Dur atıyorum.
Hangisi bakayım?
Şunu bir daha açar mısın? Bence bu kanka direkt. Ama klibiyle izlemen.
Ben ben bir şey daha düşündüm. Ben bir şey daha düşündüm. Olabilir mi acaba diye.
Bu klibiyle önemli bu arada.
Ay.
Beatmaker geldi galiba.
Jurok sen ne yaptın?
Kanka
Beatmaker kanka kendisi.
Kendisi direkt beat.
Sago kaf kef.
Bir tane daha var galiba.
bir sıfır Jurok anladın sen.
Aynen.
Benim bir sırrım var açıklanmayacak kadar sır. Bundan çıkar hır, patlamalar vuku bulur dert kı.
Vallahi bilmiyorum, olabilir diye düşündüm yani. Producer tek Jurox diyor.
Devam.
Canım olmamış ki bunlar.
Elifciğim, mobilyalarım çok ağır. Güzel söylüyorsun. Onların değeri de çok ağır. Onlar ipek halı. Biliyorsunuz Bursa'nın ipeği meşhur. Halılarım ipektir.
Benim halım, tek bir tane halım bin lira diye e, çok laf yapmıştınız. Benim halım da Bursa'dan alındı kızlar. Ama o zaman seninkilerin de benimkinden aşağı kalır yanı yokmuş.
Elifciğim, seninki standart makine halısı. Ben ne diyorum sana, sen beni duymuyor musun? İpek diyorum.
Makine halısı dediğimi hatırlamıyorum ben de. Bursa'dan iyi bir mağazadan aldım demiştim sizlere de.
O kadar anlıyoruz biz ipek mi, yün mü, makine mi? Kusura bakma yani.
Ben, O zaman ben de uymadığını söylüyorum.
Ne oluyor lan?
Sizin tercihiniz, ben beğendim.
Bu Jurox'la ben kavga ederken değil mi?
Baba bir şey diyeceğim.
Ben de oradaki sarılıyım bak.
Aa, çok enteresan.
İpek halı ne oluyor ya?
Bizim evde halı yok oğlum. Ben halı sevmiyorum öyle.
Artı bir bende de ben on liraya aldım halı on numara mis. Araya serdim bir tane o kadar.
on liraya ne aldın? Islak mendil mi serdin amına koyayım salona?
<laughs> Çocuğu niye bozdun amına koyayım?
Sen niye bozdun oğlum şimdi çocuğu?
Lan on lira diyor, on liraya halı mı olur amına koyayım?
Islak, ıslak, ıslak mendil mi serdin?
Lan diyelim ıslak mendil serdim. Sana ne amına koyayım?
Ben yorum yaptım kardeşim, bana mı diyorsun?
Ali işte Eray olmadı çünkü gülüyorsun, sen de gülüyorsun fark ettik.
Heh. Yok komikti bu arada orospu.
Of çıldırıyorum.
Devam.
Bu salondaki ipek diye üstüne basa basa bahsettiğiniz halıların fiyatını öğrenebilir miyiz?
Bir tanesi dört bin lira, ikisi sekiz bin lira Serapcığım.
Ne?
Ama bir şey diyeceğim ya. İpek değil de bambu değil mi asıl özel şey olan? Bambu halı.
İran halısı kanka.
Oğlum bambu çubuk değil mi amına koyayım? Onunla halı mı yapılır?
<laughs> Oğlum bambu işleme,
Bugün fikir sanattan birileri var Discord'da.
Hoş geldin Eray Bey.
bambu el yapımı halı.
Merhaba.
En, en şeyi bambu değil mi baba? Özel.
seksen bir bin lira ne? Ne oluyor?
Oğlum
Özel el dokuma ipek halı. Kanka bak ipek seksen bin lira yazıyor.
halı dediğin çok en, oğlum enteresan lan halı dediğin olay. Halı. Enteresan lan.
Halı.
Ama bu arada halı bence bir ev için çok önemli. Şöyle. Ya benim için önemli değil de hava atan gördüm yani halı için.
İran halı koleksiyonu vardı ya.
Ben şu halıları çok seviyorum bak. Şunları çok seviyorum. Böyle eskitme gibi. Hani mesela şu gibi ama hani daha da eskimiş de biraz görüntüsü gidiyormuş. Anladın mı?
Yaz kanka, İran halısı yazar mısın bir bak. Allah aşkına bir İran halısı yaz.
Dur şöyle yanına asıp alayım.
Sonra alışverişe tıkla kanka.
Ha tamam, İran halısı işte bak. İran halısı deseni.
Sonra- Sonra alışverişe tıkla. Alışveriş kategorisi var ya üst tarafta.
Oo.
Oo. Ev.
Harbiden lan.
Aa, Jurox'un evde olan var bir tane.
Kanka sende niye öyle fiyatlar çıkıyor? Bende iki yüz elli bin lira falan çıktı amına koyayım.
Benimki uygun versiyon oğlum işte.
<laughs> Benimki yüz doksandan
Burada benimki öyle, Google öyle ayarla benim.
Bu nerenin uygun amına koyayım sorma sahip.
Oğlum İran halısının işte adam yüz doksan bin lira diyor.
Dur bir de ben yazacağım, ne çıkacak acaba? İran halısı.
Bir bak bakalım. Arama geçmişine göreymiş o alışveriş şeyi.
Arama geçmişine göre ben bir tane atayım mı?
At bakayım. <laughs> Islak mendil çıkıyormuş.
Dur. Al. Büyük ihtimalle ıslak mendil çıktı harbiden. Atıyorum özelden.
<laughs> At bakayım.
Ben de yemin ediyorum bu çıktı, direkt S S'e atıyorum, atarım isterseniz.
Jurox.
Efendim kanka.
Sen şu an ne yapıyorsun biz bu muhabbeti yaparken?
Satışa koyuyorum malları amına koyayım, bu kadar fiyat artmış. Hepsini topladım, paketledim amına koyayım.
Baksana bende bu çıktı. Alayım mı bunu?
Sen de aynen oğlum işte harbiden geçmişe göreymiş demek ki bak. İlerleyiş. Herkesin ortalama.
Baba halı fiyatları artık.
Dur bakayım ne oluyor merak ettim ya bu muhabbet.
Bahsettiğiniz halıların fiyatını öğrenebilir miyiz?
Bir tanesi dört bin lira, ikisi sekiz bin lira Serapcığım.
Ne? Şeydacığım keşke fiyatı kadar kendisi de güzel olsaydı. Ben hiç beğenemedim.
Evet Malitsi.
Aa, oğlum o program ne?
Ee, gelinim neydi? Gelin evi. Gelin evi. Gelin, Gelin evi.
Gelin evi.
Gelin evi.
Aynen.
Evet.
Gelinler yarışıyor.
Hiçbir gelin robot değildir.
Oğlum ne oluyor? yedi yüz elli dördüncü bölüm diyor ya.
Ne sandın oğlum sen?
Baba bir de Deniz Yıldızı'na bak kaç bölüm çektiler.
Sen yedi yüz elli dört adet yayının var mıdır acaba?
<laughs> Bu Efe'nin izlediği mi bu? Yo, Efe'nin izlediği gelin evi değil ya, o başka bir şey izledi.
Efe'ninki e, ben mükemmelim mi? Ben
Gelinler mizaj mıydı? Neydi ondaki? Ne Efe'nin?
Baba ben bir dijital bir program düşündüm de isterseniz hani anlatabilirim bunu da.
En iyi benimmiş o.